Dikkat edin, hayat taşıyan kablo kopuk, manevi boşluk, bu boşluktan yedi cehennemin kapısını yine açtı bu akıl hastalara. Dikkat edin, hepinizi yok edecekler. Hepinizi yok edecekler, dikkat edin. Öyle bir an gelecek ki bütün insanlar kıyamet kopuyor zannedecek. Dünyanın pimini yine çektiler. AKP yönetimi ve şeyhleri babamdan öğrendikleri bir sırdan dolayı bu ülkeye ve dünyaya bu tahribatı bilerek verdiler. Şimdi bu ülkeyle birlikte bu devleti, bu milleti, bu vatanı, bu vatanla birlikte bütün insanlığı yok etmeye kastettiler. Açılan son manevi setten rahmet melekleri geri çekiliyor, azap melekleri yeryüzünde daha dağılıyor. Şu an bir hipnozun altında ölüme doğru gidiyorsunuz. Haberiniz bile yok. Bütün dünya açlığa, yokluğa, perişanlığa mahkum olacak çünkü yeryüzü tamamen kirleniyor. Ve kirlendikçe rahmet melekleri geri çekiliyor. Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Öyle bir an gelecek ki bütün insanlar kıyamet kopuyor zannedecek.